Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde listelere devam etmeye çalışacağız. Bu sefer listeleri klavyeden e, eleman e, girerek veya elemanları e, silerek videolarımızı oluşturmaya çalışacağız. Hemen kod kısmına geçelim ve e, ilk önce listeler diye bir başlık atalım. Şöyle yapalım. Örnek bir dedim. Tekrar klavyeden hmm, klavyeden eleman, klavyeden listeye eleman eklemek eklemek Enter dedim. Hemen bir printle artık kod yazmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle yıldızları ben çektim. Hatta bunu da şöyle alalım. kontrol C diyelim. Bir alt satıra bunu kopyalayalım. Evet, önce isterseniz bir tane liste oluşturalım arkadaşlar. Eşittir. Bir saniye. Eşittir. Evet, geldi. Elemanlarımı buraya yazalım. Bu sefer string bir liste oluşturalım arkadaşlar. Python, burası C, burası C Sharp. Şöyle yapalım. Bir tane daha yazalım. Evet. Şu an listemizi oluşturduk. Listemizde tam dört tane eleman bulunmakta. Ekle diye tekrar bir değişken oluşturalım arkadaşlar. Bunu listeye insert ile eklemeye çalışalım. Parantezimi açtım. Tekrar bunu klavyeden input yöntemi ile eklemeye çalışacağız. Ee, başlık olarak diyelim listeye eleman ekleyin. Şimdi e, tabii biz burada listeye eleman eklemek için e, insert tuşunu şey pardon e, insert e, komutunu yazdık. Şöyle yapalım. Buraya da e, insert komutunun özelliği olan index numarasını buraya yazdım. Şöyle yapalım.
Tamam, evet. Şurası sıfır. Yani en başa ekleyecek. Yeni bir e, nedir? Eleman eklediğimizde listemize en başa ekleyecek değerli arkadaşlar. bir, iki, toplam kaç tane var burada? bir, iki, evet. Şu an e, iki tane mevcut. Tabi bir tane daha, bir parantez daha şuraya ekleyebiliriz. Bir tane daha ekledim ve şuraya bir üçüncü parantezimizi kapatalım. Şimdi tekrar göz atalım arkadaşlar. Evet, listemizi oluşturduk. Ee, eklediği bir değişken oluşturduk. Listeye insert ile insert yöntemini, ekleme yöntemini kullanarak zaten ekle demek insert. E, parantezimi açtım. Tekrar parantezimi kapattım. Input ile listeye eleman eklemeye çalışacağız. Daha sonra bu listeyi yazdıralım arkadaşlar. Listeye eleman ekledikten sonra e, nedir? Listemizi yazdıralım. Bir çalıştıralım. Listeye eleman ekleyiniz. Ee, örneğin nasıl bir dil ekleyelim? P H P. P H P ekleyelim. Enter. Listeye P H P elemanına bakın en başa ekledi arkadaşlar. En başa ekledi. Tekrar çalıştıralım. Listeye eleman ekledi. Bu sefer de JavaScript ekledim. Enter. Bunu da tekrar e, ne yapmış oldu? Listenin başına eklemiş oldu. Tabii bir veri tabanı olmadığı için az önce e, nedir? Çalıştırdığımız tekrar gitti değerli arkadaşlar. Yani silinmiş oldu. Her çalıştırdığımda listede dört tane e, nedir? Liste elemanı gelecektir. Şöyle yapalım. Şuraya liste elemanı tekrar run edelim. Ee, ne yapalım? Bu sefer de tekrar bir eleman ekleyelim. Evet. Eklenen liste eklenen eleman C S S, liste elemanları C S S'i listenin en başına almış oldu. Ben şunları da biraz daha yıldızları arttırırsak Tekrar run edelim. Listeye eleman ekleyelim. E T M N Enter liste elemanları. Evet. Hemen e, ikinci örneğimize geçelim arkadaşlar. Tabi isterseniz ben bunu şöyle alayım. Kontrol C. Hem vakit kaybetmeyiniz. İkinci örneğimiz bu sefer eleman e, silmek. Eleman silelim. Eleman silelim. Tabi gene aynı şekilde printler e, olsun. E, listenin içinde bir, iki, üç, dört tane elemanımız mevcut. Gene aynı şekilde ekle değişkenine liste bu sefer remove remove'la bir e, nedir değerli arkadaşlar? Eleman silmeye çalışalım. Tabii aynı şekilde burada silmeye çalıştığımız eleman şöyle input'la eleman siliniz. Eleman siliniz. Listeden listeden eleman siliniz. Sanırım bir tanesi fazla. Tabii değerli arkadaşlar, bu da e, eleman silmek için elemanın ismini direkt yazmamız gerekecek. E, liste elemanları, evet. İsterseniz silinen elemanı tekrar e, nedir? Yazdırabiliriz. Şöyle yapalım. Tabii onu yazacaktır zaten. Bir çalıştıralım. Listeden eleman siliniz. Neyi sileyim? C'yi silelim. Enter dedim. Bakın listeden C elemanı silmiş olduk. Evet. E, aynı anda hem bir eleman eklemiş olduk. Bir tane de eleman silmiş olduk. Şöyle yapalım. Bir tane daha ben not alayım. Aslında e, eleman silmek için pop e, nedir? Fonksiyon da kullanabilirsiniz. Onu da yazalım. Eleman silmek için pop fonksiyonu kullanabilirsiniz. Tabii şuraya da bir tane daha ekleyelim. Eleman eklemek için Append'ı da kullanabilirsiniz. Append fonksiyonunu da kullanabilirsiniz. Evet, dersimizi burada bitirelim değerli arkadaşlar. Listeye biz klavye ile eleman eklemiş olduk. Aynı şekilde gene e, klavyeden veri girişi yaparak istediğimiz elemanı e, silmeye çalıştık bu örneğimizde. Evet, e, dersimizi burada bitirelim değerli arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.